Bugün FETÖ diye bilinen yapının, Fethullah Gülen Hareketi'nin bir teması oldu mu sizlerle? Özal'ın bakışı nasıldı?
Rahmetlinin döneminde bu Orta Asya'da okullar açmak istiyordu. Türkmenistan, Kazakistan, Azerbaycan falan hatırladığım benim o. O dönemde Fethullah Gülen babamadan randevu istiyor. Falan bir defa görüşmüş ve bunun bir e, Türk okulları niyet iyidir diye olması güzel bir şey diye düşündüğünü tahmin ediyorum ben o dönemde. Sonra Fethullah Gülen bir gün babamdan e, bir şey istiyor. Emniyette bazı atamalarla ilgili. Babam diyor ki bir dakika, asla olmaz. Babam diyor ki o konuşmadan sonra ya ben bu adamdan çekindim diyor. Adam Türkiye'yi değil dünyayı istiyor diyor. Ondan sonra tahmin ediyorum zaten babam bir daha görüşmesi olmadı ondan.
Bir kez mi görüştü?
Bir kez görüştü. Ondan sonra Houston'da hastanede babam bypass ameliyatı olduğunda, hatta enteresandır, orada bir resim vardır. Babamın yanındaki sandalyede oturuyor. O kapıda kimse yokken içeri girip oturuyor oraya. Babam uyuyor orada esas.
Çok enteresan. Gizlice bir anlamda.
Aynen öyle resim çekiyorlar orada.